Eğer bir iş yapacaksanız en iyisini yapacaksınız.
19 Ocak 2025.
Bir güvercin besleyecekseniz en sağlam kanı, en saf kanı besleyeceksiniz.
Ben Bingöllü Fatih. Birer posta yavrularımız büyüdü arkadaşlar.
Ya da kötü kuşlarla yola çıkıp her zaman yolda kalıp tökezleyeceksiniz.
Nasipse birer tonda yola çıkaracağız. Son takımız kaldı.
Tepenize, kafanıza vuran çok olacak.
Son bir takım kaldı isteyenlere yavru.
Onun için en iyi ırklar ve en iyi soyları beslemek lazım.
Kuşlar da tekrar yumurtaya başladı. İnşallah bu ayda
Bu kuşçuluk da böyle. Ya iyisini besleyeceksin, savaşacaksın ya da hiçbir zaman ölüm makinesi beslemeyip eşeklerle yola devam edeceksin.
maşallah. Aslanlarım benim. Bingöl kartalları. Şunları bir sürebilir misin?
Eşeklerle yola devam etmemen için de en iyi kuşu, en iyi ırkı ve en iyi kanı bulacaksın.
Maşallah. Gururumuz bunlar bizim. Ülkenin 200 senelik bir soyu nesli. Kanat sesinden bile belli ediyor. Allah'ınıza kurban sizin. Ben Bingöllü Fatih arkadaşlar. Birer maşallah yazanlara şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun değerli dostlarımız.